Şimdi burası hemen burada zaten biraz kuzeyde Olucak Köyü'nü görüyorsunuz. Yaklaşık bir kilometre kadar ileride. Olucak Köyü'nün güneyinde, bir kilometre güneye hemen Akkaya Tepe'nin eteğinde bu e, tepeye geldiğiniz zaman, bu sırta geldiğiniz zaman Büyük Taarruz ve Başkomutan Meydan Muharebesi sahasının bütününü en güzel net görebileceğiniz yer burası. Şimdi bakın hemen karşıda şu istikamette baktığınız zaman Yakup Şevki Paşa'nın ikinci ordusunun taarruz sahası var. Parmağımla gösteriyorum ama siz muhtemelen göremeyeceksiniz. Ben buradan rahatlıkla üzerinde beyaz taş ocaklarından dolayı hemen tanıyabiliyorum. Baburdu Köyü, Alanyurt Köyü, orası Şaphane Dağı, Yakup Şevki Paşa'nın muharebe idare yeri. Oradan hemen biraz daha batıya doğru döndüğümüz zaman zaten sislerin arkasında şu istikamette çok net Kocatepe görünüyor. Ben bayrak direğini bile şu anda görebiliyorum. Kocatepe'den devam ederseniz Erkmen Sırtları, sağa doğru Tınaztepe, Çiğiltepe, Ahır Dağları, e, orada Hacettepe, Kavşaktepe'ler ve hemen Toklu Sivis çok belirgin bir şekilde görünüyor. Orası da birinci Ordu'nun taarruz cephesi. Yani şu şekilde çok geniş bir açıyla hem ikinci Ordu'nun hem birinci Ordu'nun taarruz cephesini görebiliyorsunuz. Daha sonra takip harekatı da bana doğru, bu istikamete doğru yapıldı. Daha sonra bu boğazdan ve bu boğazın arkasından beş karış istikametinden çekilen Yunanlılar, Resul Baba eteklerinden, kuzey eteklerinden çekilen Yunanlıları dördüncü Kolordu'nun takip ettiği Sincanlı Ovası ve Sincanlı Ovası'nın üstünde Akçaşar Platosu bu kısım. Burası da çok net bir şekilde görünüyor. Ve hemen arkaya baktığımızda da Murat Dağı istikameti, yani Dumlupınar arkasında Aslıhanlar Ovası'nda Yunanlıların dört tümenini imha ettiğimiz, hemen öbür tarafında Dumlupınar'ın da Dumlupınar Ovası kısmında da birinci Ordu, birinci ve yedinci tümenlerini Yunanlıların önümüze katıp kovaladığımız, birinci Kolordu'nun kovaladığı kesim çok net görünüyor. Büyük taarruzu yirmi altı Ağustos otuz Ağustos arasını, otuz bir Ağustos arasını görmek isteyen birisi gelecekse gelip bakacağı yer burası. Buradan neredeyse iki yüz yetmiş derece açıyla bütün muharebeleri, beş günlük muharebeleri ve takip harekatını görmesi mümkün.